Evet, Yaman'la uzun bir süreden sonra gelmek istediğimiz yerlerden bir tanesine geldik. Bu manzaraya aşinasınız değil mi? Burayı biliyorsunuz.
Bizim bu meşhur çekim noktalarından biridir Alaçatı'da. Her geldiğimizde buraya çekime geliriz. Çok sevdiğimiz bir nokta. Gelirken hayalini kurduk. Volkan dedik şuraya ev olsa kapıya tekneyi çeksek filan dedi.
Baksana ne güzel yapmışlar.
Çok güzel bir hayalimiz oldu. Volkan tekne kısmını ayarladı. Evi de inşallah iki bin, iki bin kırk sekizde, iki bin kırk sekizde, e, çözeriz diye düşünüyoruz.
Evi de <laughs> teneşir vade yirmi iki seneyle.
Evet, biz hayallerimizi bırakalım. Yanımızdaki yakışıklıya bakalım. Lexus R X'in beşinci nesliyle beraberiz.
Biz bunun e, yanılmıyorsam bir önceki jenerasyonuyla Amerika'da Yaman'la e, bütün böyle yaklaşık beş yüz altı yüz kilometre bir macera yaşamıştık.
Bir önceki nesline. Daha fazla.
Ve
Kaliforniya'yı baştan başa gezdik ya. Ee, bununla Los Angeles'tan San Francisco'ya gittik. San Francisco'dan şeye gittik. Las Vegas'a, Las Vegas'tan Los Angeles'a döndük.
o görüntülere de bir atıfta bulunalım, belki görürsünüz.
Bayağı. Evet.
Hakikaten otomobilin beşinci jenerasyonu ve bayağı şey değişmiş. E, Lexus bence kendini çok farklılaştırmaya başladı. Eskiden sadece Amerika'da gördüğümüz bir markaydı. Şimdi Avrupa'da da e, bambaşka bir noktaya geldi. Bugün şunu öğrendim. Türkiye'ye yaklaşık dört sene önce ilk Lexus Türkiye'ye geldiği zaman yüz tane otomobil satarız diyorlardı. Şu anda dört yüz elli adetleri geçmişler. Eğer otomobil bulsalar bin diyorlar. bin satardık diyor Ali Haydar Bozkurt.
E, evet, dün akşam onu söyledi. Doğru söylüyorsun.
Hatta bulsak bin beş yüze satardık dedi.
<laughs> Aslında ne bulsak satarıza geldi iş yani.
Gerçekten.
<laughs> Biraz e, öyle oldu. Bu otomobil özelinde tabii ki Lexus için e, bayağı bir ne derler adım başlarından biri şey ne derler ne taşı?
Mihenk taşı.
Ha, mihenk taşı, güzel Volkan buldum.
Heh.
Mihenk taşlarından biri. Neden? Çünkü e, markanın ilk premium S U V'si ve dünya çapında da premium markalar arasında ilk hibriti getiren S U V.
Aynen öyle.
Çok önemli yani.
Ee, şöyle baktığımız zaman tasarım detaylarını hakikaten Lexus'un böyle kendine has, şahsına münhasır bir benziyor ama bunun arkası çok güzel.
Bir öncekine benziyor bizim kullandığımız ama daha modern duruyor.
Bunun arkası çok güzel.
Bir de büyümüş.
Büyümüş.
Yani onu içeride anlatacağım.
Yaklaşık dört nokta dokuz metre.
Evet, İçerisi çok rahatlamış.
Bayağı dev bir boyut.
Yani biz bizim o yolculuğumuzda dört kişi gitmiştik. Arkada biraz sıkıntı çekmiştik. Bu çok rahat arkası.
Çok güzel. Yani şimdi Lexus'un biliyorsunuz böyle Japonca farklı isimli e, tasarım detayları, işte misafirperverlik anlayışları falan var. Onları anlatacağız içeride de.
Şimdi, şimdi muhteşem bir pronunciation'la geliyor.
Şimdi değil, içeride. Onları içeride saklayın.
İçeride mi?
Size tasarım detaylarını göstereyim. Devasa bir ızgara var hemen burada.
Evet Volkan, zaten son dönemde bütün markalar bu devasa ızgaralara geçti. Yani hangi markayı görsek burada büyük ızgaradan bahsediyoruz. Ee, Lexus da bunu kullanmış. Son dönemin trendi bu yönde. Artık B M W'yi suçlamayın o büyük ızgaradan dolayı.
<laughs> Dev jantlarımız var. Simsiyah, çok güzel. yirmi bir inçlik. Çok beğendim.
Ama böyle mat bir siyah Volkan.
Değil mi?
Çok güzel.
Siyah böyle
Yani e, öyle parlak siyahları sevmiyorum ama bu mat siyah çok hoşuma gitti.
çok güzel gözüküyor. Profil tasarımı otomobilin hakikaten çok güzel. Türkiye'de beş yüzlük versiyonu biz şu anda kullanıyoruz. Yani hibridin üç dört tane versiyonu var. Biz üç tane, e, biz beş yüz olanı kullanacağız.
üç tane versiyonu var.
dört tekerlekten çekişli versiyon. E, aralarındaki şu andaki en kuvvetlisi, en sıkısı, en dinamiği.
üç yüz yetmiş bir beygir.
Bir de otomobilin size arka tasarımını gösterelim. Ondan sonra test sürüşüne bir de misafirimiz var.
Başlayalım. Evet, otomobilin arkasına geçtik. Aslına bakarsanız yandan profilde bir önceki nesle benzeyen kısım şurası bence. E, ama arkanın tasarımı çok daha modern duruyor.
Şu geçiş çok güzel ya Yaman.
Evet.
Bu geçiş hakikaten çok. Ben bu stop tasarımını çok beğendim. Bu arada bazıları arka far diyor ya, demeyin. Bak çok sinir oluyorum. Arka far diye bir şey yok. Kızıyorum. Bu da Yaman'ın <laughs> kaçak çantası.
<laughs> Volkan'la ka- kaçakçılığa başladık. <laughs>
<laughs> Devasa bir bagaj var. Ee, bagajın elektrikli kontrolleri var. Bagajın perdesi var. Gördüğünüz gibi bayağı da yüksek.
Evet.
Yükleme eşiği de güzel.
Volkan'ın kafasına indiriyorum.
Ee, burada da böyle bir aerodinamiğe hitap, böyle dokunan bir spoilerimiz var.
Spoilerimiz var. Ve bu arada ben, affedersin lafını kestim.
Otomobilin, hadi söyle.
Şu arkadaki Dodi'nin devamındaki şu kısmı da beğendim. Böyle bir kaslı bir duruş yapıyor.
Bak çok enteresan. Bu arada malzemeler çok tatlı. Birkaç detay veririz. Otomobil yeni bir platformda, G A K platformunda. İçeride anlatacağım size ama bir önceki jenerasyona göre boyutlardan bahsettik ama sadece doksan kilogram daha hafif.
O da iyi. Bu arada son dönemde çok gördüğümüz sahte egzoz çıkışları yok. Buna, buna mutlu oldum. O işi sevmiyorum.
Ama güzel de bir sesi var. Otomobili biraz dün kullandık. Bu yüzden rahat rahat size yorum yapabiliyoruz.
Ben bu gümüş rengi de beğendim bu arada. Onu da söyleyeyim. Normalde eski, eskisi kadar gümüş renk tutmuyor ama bunu beğendim.
Burada da bir bu kapının hemen yanında da F-Sport yazısı var. Yani anlatacak şeyleri bulduk otomobilde. Şimdi R X'in en kuvvetlisiyle İzmir'de misafirimiz Koray Kodalı'da alıp otomobilin yoluna çıkıyoruz.
Aslında misafir değil, bizden daha çok çıkıyor Galatasaray T V'ye. <laughs> Yakında bizden telif alacak. Şaka bir yana. Koray bizle e, lansmanlarda çok beraber seyahat ediyoruz. E, bu sefer size içeride otomobili üçlü olarak anlatacağız. İsterseniz başlayalım.
Hadi sürüşe geçelim.
Evet, dışarıda bahsettiğimiz R X'in içine geçtik. Yaman, ben, Koray Kodal. Şu anda Alaçatı'da böyle güzel. Ki nasıl arka koltuk Yaman? Tersten başlıyor.
Kibar, ki-, kibar bir insan olarak Koray'ı öne verdim.
Evet, teşekkür ediyorum misafirperverliğiniz için.
Ee, kendisi bu otomobille ilgili çok bilgim var. Ben daha çok anlatacağım dedi.
Ben daha çok konuşuyorum dedim.
<laughs> Yok, şaka bir yana. Aslında
Japonca terimleri Koray'a mı sorsak ya?
eyvah. Ben seni, ben, ben senin
Suz- Suzuka.
<laughs> O pis ya o.
<laughs> ben senin şeyine, pronunciation'a daha çok güveniyorum Volkan. Ama e, demin anlattığımız yerden girerek ben şu arkayla ilgili küçük bir bilgi vereyim.
<laughs>
Dedik ya Kaliforniya'da bu otomobille ilgili, ya daha doğrusu dört yüz elli H'nin bir önceki versiyonuyla ilgili e, bayağı yol kat ettik diye. O otomobilde arkada biz rahat edememiştik çok fazla. Yani edememiştik derken çok uzun yolda biraz sıkışmıştık diyeyim ama bu otomobil e, yani gördüğüm arkası en rahat otomobillerden biri. Yani bu şu an kullanılır çünkü Volkan şu an kendi konumunda e, kullanıyor otomobili.
Şoförlü kullanılır mı sence? Değil mi?
Volkan bir yetmiş sekiz, bir yetmiş dokuz boyunda. E, ben arkada şu an bayağı rahatım yani.
Koray bir doksan yedi
Koray bir
<laughs>
ayında.
doksan.
İki.
<laughs>
E, kendisi
Her her videoda benim <laughs> boy iki üç santim artıyor.
Bunu söylüyor.
kendisi N B A'de draft edilmişti ama e, ailesi izin vermemiş.
Ama şey, bir de büyüme çağında ya biraz ondan.
<laughs> Ailesi izin verseydi şu an e, bir Cedi, Cedi Koray.
Sürekli büyüyorum her videoda.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Sen dedin ya şoförlü kullanım diye. Dün akşam bizi aslında restorana e, şoförlü götürdüler. Ve bu koltuğu, şu benim oturduğum koltuğu birazcık öne almışlardı. Ben bayağı bacak bacak üstüne atarak arkada gümüş ben bile
E, yani sen bile arkada bacak bacak üstüne atıyorsan.
Sığdıysan.
<laughs> bayağı rahat gittiğimi söylemek istiyorum.
Şimdi otomobilin neresinden başlasak şöyle bir, ben böyle önden bir başlayayım. Ee, bu Japonların söylediği Tazuna konsepti.
Yani at
Çalıştım buna ha.
<laughs>
sürücüsü jokey pozisyonu mu?
<laughs> Yok, konsept.
Konsept miydi o? Tamam.
Yani seni o isimler karışık. Biliyorsunuz Japonların işte misafir, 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 misafir perverlikleri, efendime söyleyeyim, e, atıyla uyum içerisinde
Bir an Koray at ağzı diyecek zaten burada. Onun meşhur tanımlamalarından biridir o. <laughs>
Olan bir driver.
e, olan e, sürücü. İşte dolayısıyla Japonlar pek çok kendine hikaye elde etmişler. Ben şunu gördüm.
Hı hı.
Çok geniş bir kokpit var. Kapı içleri böyle içeri o kadar güzel oyulmuş ki alanı böyle, değil mi, ergonomik açısından ve konfor açısından
Evet. İç içe geçmiş her şey böyle. Çok
Bir de o kapı içlerindeki malzemeye ben bayıldım ya.
çok konforlu hale getiriyor.
tavanda da, tavanda da var bak elle.
Kapı açma, kapı açma butonunu beğendim.
Evet.
Beğendiğim şeylerle söyleyelim şimdi.
Kapı açma kolu evet yerine
Ben de mesela senin kadar alışamadım biliyor musun?
A- açamıyorum ama beğendim.
ergonomisi ben de biraz
Ya görüntüsü güzel ama
Yani iki kere, evet.
görüntüsü güzel.
kullanımı o kadar kullanışlı mı ben tartışılır.
Çünkü elini bayağı çevirmen gerekiyor.
Evet.
Böyle bir eğri büğrü yapıyorsun elini gözünü.
Ya arabaya sahip olursanız alışabilirsiniz ama biz tabii iki gündür kullanıyoruz.
Alışırsınız ya biz.
Daha o kadar alışamadık.
Dev bir multimedya ekranı var, on dört inç.
on dört inç evet.
Baya televizyon gibi ya.
Yani bir de fiziksel düğmeleri olması güzel.
Yaşasın fiziksel düğme koyan markalar.
Evet yani klimayı şuradan ayarlayabiliyorsun, sesi ayarlayabiliyorsun. Bir de altında da kademeli olarak başka düğme grupları da var. Yani kamera sistemini, park yardımcısını ayrıca ayarlayabiliyorsun.
Şöyle biraz basalım. Bütün tuşlara basalım.
Evet.
Peki vites kumandasına ne diyorsun yönlendirmesine?
O da baştan ben alışamadım.
Vallahi çok çok enteresan, onu böyle bir sola atmak gerekiyor başlarken.
Değil mi? Sola eski otomatik şanzımanları kademe gibi.
Sürekli kendimize çekmeye çalıştık en baştan.
Evet.
Sürekli bir düdük sesi gelmeye başladı.
Beceremediğimizi
Sonra e, öğrendik mevzuyu.
e, direksiyon bildiğimiz Lexus direksiyonu. Oldukça net, oldukça güzel.
Güzel sportif bir direksiyon.
Sportif bir direksiyon, kulakçıklı e, vitesleri değiştirebilme imkanı olan, üzerinde Sport da yazan, çünkü versiyon özelliğini biliyorsunuz dışarıda da göstermiştik.
Evet.
Tabi adaptif sürüş kontrol özellikleri var. Mesafe kontrolünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. Müzik kontrollerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sürüş modlarından bahsedelim. Tabii ki bir elektrikli park freni var. Burada dolayısıyla bir el freni artık görmek çok zor. Ee, otomobilin buradaki özelliklerinden tamamen hibrit gidebileceğinizi de görebiliyorsunuz. Şu anda ben mesela otomobili tamamen hibrit kullanıyorum ve şarj edebiliyorum.
Evet.
Ayağımda gazdan çektiğim için. Ee, dışarıda bir şey gördüm, evet.
Evet, kendi kendine şarj eden bir sistem var bunda. Yani böyle plug-in hibrit versiyonu var. O dört yüz elli H olarak geçiyor.
Yalnız onda çok enteresan bir rakam gördüm Koray izlerken.
Hmm.
E, bir nokta iki litrelik falan bir tüketim varmış. E, şarj edilebilir hibrit versiyonu.
Evet, yani o tabii elektrikli menzili daha kuvvetli olduğu için onda.
Hı hı.
Bunda bir elektrikli menzil vermiyorlar beş yüz H modelinde. Ama kablo ile şarj edebilen de o menzil olduğu için ortalamayı, yani çoğunlukla elektrikle gidiyorsun zaten. Çok az içten yanmalı devreye giriyor onda.
Otomobilin ben sesini çok beğendim. Şöyle bir çok tatlı, böyle güzel bir sesi var. Yani çok homurtulu bir motor yok. iki nokta beş litre ama böyle iki nokta dört litre ama şey böyle tatlı güzel bir motor sesi var.
iki nokta dört. Ya
Bu arada üç yüz yetmiş bir beygir olduğunu söyleyelim. Bu <laughs> bizim bütün lansman boyunda e, söylenen üç yüz yetmiş bir rakamı.
rakam değil mi? Evet.
Onu unutmayalım. E, fena değil bence gücü.
Şu anda mesela bak kötü bir zeminde gidiyoruz. Farkında mısınız?
Bayağı bozuk bir zemin.
Bayağı bozuk bir zemin.
Yani yirmi bir inçlik jantlar, ince lastiklerle bu kadar konfor beklemiyordum ben de.
Değil mi? Yani dün de mesela yaklaşık bir e, herhalde bir yetmiş seksen kilometre otomobili kullandık. Hani ben izolasyonunu bir kere çok beğendim. Bir.
Evet.
Süspansiyon konforu ve yapısı da bence güzel yani.
Süspansiyonun başarısı çok net ortaya çıkıyor.
Değil mi?
Yani yol tutuşu anlamında da viraj alma kabiliyeti de çok gelişmiş. E, aynı şekilde direksiyon yönlendirme hassasiyeti de konforu koruyarak dinamizmi sunabiliyor.
Bu arada istersen ondan bahsedelim hazır onu söylemişken. Direksiyon yönlendirme e, otomobili kullanırken mesela şu an Volkan virajı dönerken e, ön tekerlekleriyle beraber dönüyor ama park ederken tersine işliyor sistem.
Evet. Tersine. Yani dönüş çapını biraz
Durumu kolaylaştırmak için.
Dönüş çapını daraltıyor.
azaltıyor.
Yani dolayısıyla aslında teknoloji orada yüksek.
Evet.
Evet.
O Evet, yani senin söylediğin gibi viraj içerisinde de dinamizmi arttıran bir sistem.
Hani basit bir sistem değil yani.
Dolayısıyla akslar böyle, yani gözünüzde canlandırabilirsiniz. Aynı yöne veya ters yöne hareket edebiliyor dört dereceye kadar.
Hareket ediyor.
Virajda terse dönerse ne yaparsın Volkan?
<laughs> Sana veririm direksiyonu.
<laughs> Bu arada e, arkadan bahsetmişken e, hani arkası rahat mı dedik ya, e, beni, beni hiçbir anlamda unutmamışlar, onu söyleyeyim size.
Değil mi? <laughs> Elleri sarılıyor.
Burada koltuk soğutmam var, koltuk ısıtmam var.
Oo.
Yani normalde arka koltuklara ısıtma bile zor koyuyorlar ama e, bu otomobilde soğutma bile var.
Hem ısıtma hem soğutma var. Ya işte dediğimiz gibi makam otomobili e, mantığında da birazcık düşünülmüş herhalde bu otomobil.
Vay be.
Arkadaki yolcu da düşünülmüş.
Yani iki tane U S B C girişi var. Aynı zamanda buradaki şeyi havalandırmanın Derecesini de ayarlayabiliyorsunuz. Yani
E, senin söylediğin bütün özellikler burada da var tabii, yani olması gerek.
haliyle.
Direksiyon, direksiyon ısıtma.
Burada varmış, sizde yokmuş değil mi?
Bizde yokmuş.
<laughs> Abi patron otomobili olabilir yani.
Isıtma soğutma var.
Koltukların ben böyle minderlerini ve bel desteklerini çok beğendim.
Direksiyon da var.
Özellikle sen de fark etmişsin. Yan taraftan baya böyle değil mi? Çok sıkıyor.
Çok konforlu, çok güzel.
Sen sevdin ya bunu Koray.
Ama sağ koltuk da güzel. Böyle bacaklarım biraz oyuntu içerisinde giriyor. Yani konsol birazcık e, sarıyor seni. Yani üzerinde biraz duruyor senin. Ama yine de e, dar değil.
Bu arada arkanda da senin epey bir mesafede var.
Tabii bu arada bu otomobil sadece, e, R X beş yüze özel F X Sport donanımıyla geliyor.
Evet.
Yani bu bütün saydığımız şeyler o donanıma dahil.
Evet.
E tabi birazcık da Lexus'tan bahsedelim. Yani bu premium oyuncular arasında hakikaten en geç gelen, en az bilineni.
Evet.
Özellikle Türkiye'de de bence bilinmesinde dizilerin çok büyük rolü var ki dün e, Ali Haydar Bozkurt, Toyota Türkiye C E O'su ve Lexus Türkiye C E O'su ile de görüştük. Yani yaklaşık aynı anda e, yirmi diziye, yani dokuzu aynı anda olmak üzere yirmi dizide bu otomobil rol almış. Yani bir yandan da dizi yıldızı gibi bir şey.
E, dizilerin de aslında bu işte katkısı yüksek.
Evet.
E, zamanında bazı otomobiller çok öne çıkmıştı.
Tabii.
E, Lexus da buradaki şeyi kullanması çok doğal. Bu arada bu arada şunu da söyleyeyim.
İyi de kullanmış.
E, otomobilin sınıfını anlamayan izleyicilerimiz için e, canlandırmanız açısından söyleyelim. İşte Volvo X C doksan olabilir rakibi ya da B
Ve
Bizzat rakip olarak X C doksan'ı verdiler dün ama.
M W'nin X beşi
X beş aslında birebir
Evet.
olabilir.
rakibi yani sportiflik dinamizm anlamında da.
E, sportiflik anlamında vesaire büyüklük, boyutlar. Yani kafanızda da o, o şekilde canlandırabilirsiniz.
Yani küçük bir otomobil de evet canlandırılmasın.
Premium rakipler onlar.
Dolayısıyla oldukça konforlu büyük bir otomobil. Yani dediğim gibi hani Almanların hükümranlığında bir sınıftan bahsediyoruz genelde. Japonları çok görmezdik.
Tabii aslında Volvo da buraya katılmaya çalışıyor. Orada Almanlar en büyük oyuncu.
Tabii.
Ha, burada tabii şöyle bir detay var. X beş eskiden bu sınıfın yıldızıydı ama o Amerika'dan geldiği için Türkiye açısından söylüyorum.
Dezavantajı oldu fiyat, evet.
Vergisi artınca bir dezavantaj oldu. X beşleri görmemiz çok azaldı.
Tabii gerçekten görmüyoruz.
Ee, dolayısıyla aslında bu da Lexus için bir avantaj olabilir.
Bu otomobil tabii Japonya'da üretiliyor.
Evet, yani orada ekstra bir durum yok. Tabii ki e, adet daha fazla alabilecek olsalar daha fazla bu otomobili mutlaka görürdük yolda.
Öyleymiş yani gelecek sene hedefleri bini geç, normalde bu senenin hedefi bini geçmekmiş.
Evet.
Otomobil tedariki ve lojistiğinde sıkıntı olduğu için dört yüz elli bantlarında olacakmış. Gelecek sene bin bin beş yüzlük adetlerden ve Avrupa Lexus pazarında da şu anda yirmi birinci pozisyondan onuncu pozisyona gelmek planı. Yani demek ki bayağı potansiyel var bu kadar vergi yüküne rağmen.
Bayağı var.
Bu arada Lexus'un bu otomobille ilgili iddiasını şuradan anlayabiliriz. Ee, yani b-, bence bu önemli marka açısından.
Hı hı.
Ee, normalde daha eskiden, atıyorum bundan üç dört sene önce bu lansman yapılmış olsaydı Lexus bence beş yüz H'den böyle sekiz on tane getirip bize vermezdi.
Evet.
Ee, şu anda on tane falan test için çıkartmış durumdalar lansmanda. Bu da otomobile güvenlerini gösteriyor.
Son bir dipnot daha verelim.
Doğru söylüyorsun.
Lexus Türkiye'de büyümeye devam ediyormuş.
Bayi ağında geliştireceklermiş. Yani bundan sonra İstanbul dışında aynen Bursa'da açılacak, Ankara'da var.
Bursa'da açılacak.
Bunun yanı sıra Adana ve Antalya'da da gelecek sene açılacakmış.
İzmir'de açılacak.
Yani böyle bir otomobilde merak ediyorsunuz. Belki bizi bu illerden izliyorsanız birkaç sene içerisinde otomobili orada da kullanabilme şansınız olacak. Son bir dipnot daha vereyim mi? Bu otomobilde bozulursa ne oluyormuş diyorlar ya.
Evet, Lexus'un da çok çok iddiası var o konuda.
Helikopter geliyormuş. Ama daha hiç kaldırmamışlar
Ama ama
Hiç hiç
helikopteri.
Ali, Ali Haydar Bey onu söyledi bize.
bozulmadı.
Şu ana kadar e, hiç helikopter yollamak zorunda kalmadık dedi.
Hiç bozulmadı. Evet.
Ali Bey'e de mesajımız olsun. O helikopterle servis olmadan da gidebiliriz. Bakarsınız bir helikopter.
Volkan birazdan kaldırtıyor helikopteri, bakın.
Ben
Helikopter boşta durmasın. Burada bozulmuş numarası yapalım.
<laughs> O zaman biz e, R X'in içerisinde ufak ufak veda edelim. Bu otomobille ilgili fiyat veremiyoruz çünkü fiyatlar henüz açıklanmadı. E, o kısmı biraz artık boş bırakıyoruz. Zaten fiyatı bilsek de söylemekten hoşlanmıyoruz. Çünkü yarın değişebilir. Yarın değişebilir.
Değişiyor genelde, evet.
Siz bizi üzmeyin.
Güncelleniyor sürekli.
Web sayfasına bakın. Oradan en güzel, en doğru fiyatı görebilirsiniz. Son o zaman sana sorayım Koray. Türkiye'nin en çok otomobil test eden adamlarından bir tanesi, en çoğu. Ne diyorsun rakipler arasında bunun yerine?
Şimdi demin de yaptık o analizi. Gayet net bir şekilde e, getirebildikleri kadar satabileceklerini düşünüyorum tabii ki de. E, otomobil onlar rekabet edecek teknolojiye, donanıma ve konfora ve güvenliğe de tabii ulaşmış. E, aynı zamanda tasarım olarak da çok dikkat çekici bir noktada. Hatta artık diğerlerinin birazcık e, eski hissettirdiğini, e, R X'in de daha taze ve yeni gözüktüğünü e, söylemek lazım.
Ama Koray'a şöyle bir de bir e, katkıda bulunayım. Volkan'ın söylediğini e, de içine katarak e, rakipleriyle karşılaştırma açısından söyleyelim. Fiyatı söylemiyoruz ama e, size şöyle bir bilgi verebilirim. Bu otomobilin birebir rakibi diye X C doksan'dan bahsettik ya. X C doksan'ın plug-in hibrit versiyonu şu ara yaklaşık beş buçuk milyon civarında ve bizim aldığımız duyumlar bu otomobil ondan çok daha uygun fiyatta olacağı.
Evet.
Dolayısıyla bu da bir avantaj olabilir. Onu da unutmayın.
Tabii fiyat avantajı da var. Doğru.
O zaman bekleyeceğiz. Fiyatı göreceğiz. Bize buradan e, biz Alaçatı'ya veda ediyoruz. Soru, yorum ve görüşlerinizi mutlaka bırakın. E, YouTube kanalımızda da eski bölümleri takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.